Orhan Veli Kanık. İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yaprak ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çındırakları İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çıkılıyor dal yanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı. Cıvıl cıvıl Mahmut Güvercin dolu avlular. Çekiş sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Başımda eski alimlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı Bir yosma geçiyor kaldırımdan Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar Bir şey düşüyor elinden yere Bir gül olmadı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı Bir kuş çırpınıyor eteklerinde Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arasında. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'da dinliyorum.